Şimdi Ankara Esenboğa Havalimanı'ndayız. Kıbrıs'a uçuşumuzu bekliyoruz. Biraz erken geldik. Olsun. Havalimanında gezmek de hoşumuza gidiyor bizim ailece. Şimdi burada bir tablo sergisiyle karşılaştık. Böyle. Kadınların vazgeçilmezi. Havalimanına gelindiğinde Eylül Hanım nereye gelinir ilk? Duty Free. Duty Free olmazsa olmazımız. Parfümler. Evet, fiyatları birazcık tuzlu ama gerçekten kaliteli. Evet, şimdi indik. Aren. Metin. İnişimizi tamamladık.
Sanki ilk defa geliyoruz.
Olabilir. Her an hatıradır.
Belki buraya 15. Gelişim.
Evet. Evet, an itibariyle şimdi Kıbrıs'a inmiş bulunmaktayız Arel. İkinci ana vatanımıza geldik çok şükür. Güzel bir uçuş geçirdik. Kaptan gayet iyiydi. Şimdi çok güzel bir tatil bizi bekliyor. Arel yanıma gel oğlum.